Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle kurbağa oynayacağız.
Bugün kurbağa oyunu oynayacağız. Evet, hazır mısın?
Evet.
Şimdi oyunumuzu anlatalım önce. Bu kurbağaları alacağız.
Oyunu
Denge tahtasına koyacağız.
alacağız.
Tahtayı deviren kaybeder.
Gel bir de.
Evet. Anlaşıldı mı?
Aynı şeyde ben kazanırım kesin.
Kesin.
Ben kazanacağım.
Evet. Amine kazanacak. Tamam, başlıyoruz.
Anne kim kazanırsa, kim kaybederse, kim kazanırsa kazan.
Hı hı. Ona sürpriz var.
Evet.
Tamam. Şimdi sen bir ben koyacağız, tamam mı?
Sürprizi kim aralı anne?
Kim kazanırsa ona sürpriz var. Tamam.
Adı ne sürprizi?
Sürpriz söylenmez. Sürpriz yumurta. Tamam mı?
<laughs>
Hadi bakalım, sıra bende. Hop. Şimdi sıra sende.
Anne o ne?
İki geldi.
İkinci. Ters çevirdin anne.
Aa, düşürüyorsun ama.
Anne.
Düşürürsen kaybedeceksin. Sonra sürpriz yumurtanı kaybedeceksin.
Sonra sen mi yiyeceksin hepsini?
Evet. Sıra bende. Şimdi sıra sende. Ama pijamanı dikkat et, çarpmasın buraya.
Kızartmadım ben.
Evet. Aferin. Güzel gidiyorsun. Şimdi sıra bende.
<laughs>
Evet, sıra sende Amine.
Mor geldi bana. Mor aldım ben.
Mor mu bu renk? Hangi renk bu?
Mor.
Hayır, mor değil. Kurbağa hangi renk olur?
Mor olan kova.
Arkadaşlar bu yeşil renk kurbağa. Amine size şaka yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Anne.
Efendim.
Kovalar. Kovalar.
Evet.
Kubalar. Deri.
Renkleri yeşil olur.
Anne, deri diştirin.
Değiştirir mi?
Kuba. Evet.
Hmm, deri değiştiriyorlar mı?
Evet.
Tabii doğru söylüyorsun. Her renk kurbağa var.
Evet.
Ay çok riskli. Çok riskli Amine. Şuraya koyayım da dengeyi düzelteyim. Allah, düşüyordu az daha.
<laughs>
Evet, doğru. Aferin, çok güzel oynadın.
Bir sürü mü olacak şimdi?
Sıra bende, bende sıra. Hop. Ama orası biraz riskli. Aferin, güzel oynadın.
Ben buraya koydum ben.
Şimdi bende sıra. Evet, sıra sende.
Yeşil geldi.
Tamam. Hangi sayı o?
Bu yeşil.
Evet.
Bu mor.
Tamam.
Mor alacağım sonra. Ay.
Oy.
Düştü.
Allah'tan devrilmedi. Şimdi sıra bende. Hop, buraya koyarsam devrilmez. Sıra sende. Hadi bakalım. Oy, oy. Ay çok heyecanlı. Ay düşecek.
Düşmedi.
Düşmedi, aferin. Sıra bende. Hoppa.
Üç. Parkız pembe geldi bana.
Bakın arkadaşlar, Amine ne kadar güzel koyuyor. Tebrik ederim. Wow, harikasın Amine.
Yine, yine mor geldi.
Şimdi sıra bende. Evet, buraya koyuyorum. Ay ay, evet.
Mor, mor, mavi, mavi geldi bana.
Bakalım. Ay devrilecek. Ay çok çok riskli. Ay. İstersen buraya koy bak, oraya koyarsan devrilebilir. Baksanıza çok yamuk.
Neyi koyacağım ben?
Oo, çok yamuk.
Ben mi?
İstersen buraya koy.
Değil mi?
Hayır, devrilmez. Ama şuraya koyarsan devrilir. Çünkü bayağı yamuldu.
Buraya koydum neresi?
Aferin. Tamam olsun. Devrilmedi. Şimdi sıra bende. Hop, şuraya koydum. Devam ediyoruz. Amine biraz üzgün çünkü kedi onun topunu koltuğun altına atmış. Ama ben birazdan alacağım. Şimdi sıra bende mi?
Aha.
Heh. İstersen buraya koyabilirsin.
Tas koyma anne, böyle koyacaksın, böyle koyacaksın.
He, pardon. Göremedim. Bakalım kim devirecek? Deviren kaybeder. Ay Amine, devirecek gibisin.
Ay <laughs> düştü.
<laughs>
Yanlış düştü.
Ay.
Ay yine
Ay çok sallanıyor.
çok sallanıyor anne, değil mi?
Ay. Evet. Hadi bakalım.
Neden sallanıyor bu?
Çünkü bu bir denge tahtası. Yanlış koyarsak hem devrilir hem sallanır. Ay! Ay! Düşüyordu az daha. Ay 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 ay. Ay. <laughs> Çok yamuldu arkadaşlar.
Ay, evet ben kazandım.
Dur, daha belli değil. Allah, düşüreceğim.
Evet, evet, evet. Evet.
Üç tanesini koydum ben. Ay.
Ay.
Düşmüşüm.
Sen düşürdüğün için sen kaybetmiş oldun.
Hayır, ben kaybetmedim.
<laughs>
Çocuklar kaybetmez.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, peki ben o zaman e, sürpriz yumurta hakkımı sana veriyorum.
Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Önce yarışımı bitirelim.
Yarışma bitti şimdi. Hadi hoşça kalın da herkese.
Hoşçakalın.
Öpüyorum sizi. Bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
El salla bir de.